Bir kere fikretmeyen, düşünmeyen, şu kainatı müşahede etmeyen bir insanın Allah'ın ona sunmuş olduğu sofraları ya da nimetleri görebilme ya da fark edebilme ihtimali mümkün değil. Cenab-ı Hak inanılmaz nimetler vermiş bize. Mesela siz şimdi bir yerde bir misafir ağırlayacaksanız, evinize bir misafir gelecekse, misafire verdiğiniz kıymet ölçüsünde ne yaparsanız o misafir için sofralar hazırlarsınız. Doğru mu? Hatta ona göre kılık kıyafet değiştirirsiniz, evinizin düzenini ona göre ayarlarsınız. Neden? Çünkü misafire verdiğiniz kıymet neyse o kıymeti o misafire göstermek istersiniz. Bakın işte bir insan düşünse ve fikretse Cenab-ı Hak tarafından ne kadar kıymetli olduğunu anlayacak. Bak öyle sofralar sunmuş ki ineğe de sofra sunmuş, değil mi? Keçiye koyuna da sofra sunmuş. Bir de kendine sunduğu sofralara bak. Tavuğa da kıyafet vermiş, kuşa da kıyafet vermiş, bir de kendisine vermiş olduğu kıyafetlere bak. Şimdi bunlar aynı mı? Demek ki Cenab-ı Hak ne yapıyor? Onlar kötü değil, onlar da güzel. Ama onlar ahsen değil, onlar hasen. Onlar hasen ama insan nedir? İnsan ise ahsendir. O yüzden Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Biz insanı ahsene takvim üzere yarattık diyor. Hasene takvim üzere yarattık demiyor. Bir insan işte düşünse, fikretse ne yapacak? Şu nimetlerin farkına varacak. Burada misafir olduğunu anlayacak. Allah tarafından kendisine ne kadar değer verildiğini görecek ve diyecek ki ya Allah Allah, madem Cenab-ı Hak bana bu kadar kıymet veriyor, o zaman ben de ne yapayım? Bu kıymete bir karşılık vereyim diyecek. Neden? Çünkü her kendisine verilmiş olan kıymetin bir karşılığı olmak zorunda, bir faturası olmak zorunda yani. Şu hayvanların oturuşlarına bak. Şu zürafanın oturuşuna bak, şu filin oturuşuna bak, bir de şu insanın oturuşuna bak. Şu filin konuşmasına bak, zürafanın konuşmasına bak, bir de şu insanın konuşmasına, şu insanın düşünmesine, şu insanın görmesine, şu insanın duymasına, şu insanın fikretmesine, şu insanın akletmesine bir bak, kurban olayım. Bütün bunlar tesadüf olabilir mi? Başıboş olabilir mi? Kendi kendine olabilir mi? Hiç bunlar mümkün mü? Madem mümkün değil, o zaman madem biz burası misafirhane, madem biz burada en değerli ve en kıymetli misafiriz, o zaman bize verilmiş bunca nimetin bir faturası, bir karşılığı olmak zorunda. İşte bunu düşünmüyorsa bir insan, akletmiyorsa ben o insan için hayvandan daha aşağı diyebilirim. Kur'an'dan aldığım derse binaen.